Oha! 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 Abi inanamıyorum. Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. P S X videosuyla devam ediyoruz. Bu videomuzda tam tamına ne kadar var? iki trilyon kadar şu artık şu para birimi neyse o ünlemliden var. Bugün inanılmaz yumurtalar açacağız. Şu üç yüz altmışlıktan açmayı planlıyorum. Onun öncesinde dört bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz kadar da bir orpumuz var. Bu orplarla ilk baş upgrade'li geliştireceğiz, bir şeyler yapacağız. Ondan sonra yumurtalarımızı açacağız. Yumurtalardan güzel mythical'ları çıkartmayı planlıyorum. Şu an en iyi petimiz dört yüz elli milyon gücünde Whitefire Agony'den bu Legendary Dark Matter ama Shiny. Bakalım bunun mythical'lığını falan çıkartmaya çalışacağız. Shiny'sini yapamayız diye ta- tahmin ediyorum. Ama güzel bir şekilde takım kurmayı planlıyorum. Ve ne kadar bakalım şimdi ne kadar yapabiliriz onu bir hemen test edelim. Şöyle bir tane atalım. En son otuz sekiz tane lap atabiliyorduk. otuz sekiz tur atabiliyorduk. Bakalım şu an kaç tur atabileceğiz? otuz yedi turdayız şu an. otuz sekizi attık. otuz sekizde bitecek miyiz? otuz dokuz hadi. Tamam. Aa, tam sonunda mı kaldık? Tam sonunda kaldık. otuz sekizin tam sonunda kaldık. Neredeyse otuz dokuz yapıyorduk. Tamam. Muhabbetimiz bu şekilde. Şu an otuz sekiz tur otuz dokuza yakın atabiliyoruz. Bakalım yeni petlerle, yeni güzel şeylerle secret çıkartmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar çıkartacağız. Ben de çok merak ediyorum. O zaman videomuz üç iki bir başlıyor. Evet arkadaşlar, iki trilyon kadar paramız var dedik. Hemen bir upgrade'imizi yapalım. dört bin sekiz yüz kadar da orbumuz var. Yani ee, yumurtaların fiyatlarını düşür, düşürebilirim. Ama yumurtaların fiyatlarını düşürmek istemiyorum. Çünkü elimde iki bin, e, iki trilyon kadar para var. Onun için luck'ı arttırmak daha önemli. Yani şansımız, yumurtanın şansı daha çok artsa daha iyi olur. Basıyorum. yedi yüz elliden bine çıktı. Bir dakika. binden iki buçuk K'ya çıktı. iki buçuk K'dan beş K'ya çıktı. Güzel. Elimizde beş yüz doksan yedi tane kaldı. Güzel. En azından iki tane kadar kalacak şekilde yaptık. beş bin gerçekten de çok fazla. Şu an beş yüz doksan yedimiz kaldı. Hiçbir şey yükseltemiyoruz. Tamam. En azından luck, luck'ımızı bayağı yükseltmiş olduk. Bir sonraki videoda artık onları fullleriz. Bakalım şöyle bir. Legendary'leri kapatmak istiyorum artık. Legendary istemiyorum. Ee, Naito, sen Legendary istiyor musun? Açayım mı senin için?
Gerek yok abi. Bende de bayağı var.
Sende de var değil mi? Bizim ekiptekilerde de var mı Kento'da falan?
Var.
Taner'de?
Onlar zaten şey Fuse'da.
Onlarda da var. Okey, o zaman ben Legendary'leri kapadım. Boş boşuna Legendary açmak istemiyorum. Bunları da Mythical yapalım. Ve bir, birkaç tane açalım. Ondan sonra hızlı hale çevireceğim. Bakalım neler olacak. Sesimiz bir tık fazla geliyor olabilir. Kıstım. Tamamdır. Hadi oğlum. Verirsin bir tane. Bir tane Mythical görelim. Hızlandıracağım. Hadi. Ha, Periston abimiz bize bir şansı verebilir mi? Server luck'ımız da var. Güzel. Epic veriyor bak. Yalnız Epic ile Rare veriyor şu an. Legendary vermiyor bile. Galiba burada bayağı zorlanacakmışız gibi, gibi geliyor. Ben burada bir iki saat boyunca açacağım. Bakalım neler çıkacağız. Ben de ne, neler çıkartacağız. Çok merak ediyorum. Bakalım. Hızlandırılmış video sizler için başlıyor.
Evet arkadaşlar, şu an secret çıkarttık abi. kırk saniyede secret çıkarttık. Çok hızlı oldu. Tabii siz bunu birkaç saniyede görmüş olabilirsiniz. Bilmiyorum ne kadar sürede olduğunu ama secret pet'i anında çıkarttığımıza inanamıyorum abi. Şuraya bir secret yazalım. otuz beş nokta dört kuartrilyon gücünde. Yani, yani bilemedim.
Rainbow'a abi şey Rainbow ama altı yüz seksen Q falandı.
Oy, Rainbow altı yüz seksen diyorsun.
Evet.
Çok güzel.
Oturum.
Ya bu Toilet Cat kaça gidiyor bilmiyorum ama yani çok kolay bir şekilde çıkarttık. Sadece yedi bin altı yüz tane varmış abi. Çok güzel başladık ve isterseniz hızlı bir şekilde devam edelim.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you
Evet arkadaşlar, şu an paramızı bitirmiş bulunmaktayız. Lütfen güzel bir şeyler çıkmış olsun. Ya lütfen be. Vallahi bak bir saat kadar sürdü herhalde değil mi Nayato?
Sürdü abi ya.
Ya bir saat sürdü, rahat sürdü.
Bir buçuk olabilir.
Bir buçuk saat bile sürmüş olabilir.
Evet.
Lütfen. Parayı kırmış olalım. Parayı kırmış olalım lütfen. Neler çıkmış? Ee, huge yok zaten. Evet. Huge tabii ki de çıkmamış. Huge'un çıkma olasılığı zaten inanılmaz düşüktü. Onu çıkartamamışız. Okey. Güzel bir şeyler çıktı mı diye bakıyorum hala. Yani ee, göremiyorum hiçbir şey. Oha! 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 Abi inanamıyorum.
Ne oldu abi?
Nayato, bu Toilet Cat Secret Pet'in değeri kaç be?
Evet. Abi y- yüz yirmi B falandır.
Parayı kırdık abi. Hadi geçmiş olsun.
Ne kadar var?
Tahmin et kaç tane çıktı?
beş.
yedi tane.
yedi mi? Ciddi misin abi?
yedi tane çıkmış abi.
Abi Golden'ı beş yüz B falan. Eğer Golden yapacaksan. Bir tane de normal kalır.
Abi hayır, ben bunları yüz B'den satsam zaten yedi yüz B yapıyor kanka.
altı yüz yirmi beş B. Doğru. Doğru abi.
Oha.
Çok iyi.
Equip best yapalım. Bir dakika. Bir şey veriyor mu? Yok. Onun dışında adam akıllı bir şey çıkartamamışım. Mythical.
Mitik.
Mythical'ın adı neydi? Mythical'a bakalım bir.
Ee, Fireball. Fire yazsan çıkar.
Fireball. Oha, Mythical'dan da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane çıkartmışız.
Rainbow mu normal mi?
Ee, hepsi normal ya. Hepsi normal.
He.
Bir tane bile rainbow çıkmamış.
Ondan da ne kadar olur? O da iki yüz B'ye yakın bir şey yok. Daha azdır ya.
Ya bunun, bunun tanesi kaç be?
Ya yüz elli falan. Abi on B ise on iki tane çıkarsan yüz yirmi.
Abi inanılmaz iyi. İnanılmaz iyi. Abi müthiş müthiş. Şunu bir satmaya çalışalım mı ya? Ben çok merak ettim şu an.
Olur abi. Dedim.
Ondan sonra bir satmaya çalışalım. Şuradan bir hemen hızlı bir şekilde bir giftlerimizi okuyalım. on sekiz tane giftimiz var. Şöyle bayağıdır gift okumuyorum. Abi ismimi okur musun? Sharrdy falan demiş. Okudum kankam benim. Teşekkür ederim. Ne olur huge pet ver demiş. Yusuf kankam, oyunu iki haftadır üç haftadır oynamıyorum. Yani kendimizi geliştireceğiz. Para kasmaya başlayacağız. Güzel paralar kasacağız. Pepsi abi ark lütfen. Kankam benim. Şu görmüş olduğun arkadaşlık rozetini alanları arkadaş olarak ekliyorum. Haberin olsun. Onun dışındakileri eklemiyorum. Haksızlık olmasın diye. Black abi borç game please. Muhammed yirmi sekiz yirmi sekiz yine abi benden delicesine şeyler istiyorlar. Satrizet teşekkür ederim. H D H D D teşekkür ederim kankam benim bu güzel desteklerin için. Sharrdy Fan'dan bir tane daha gelmiş. Hediye demiş. Abi al senin olsun demiş Mustafa Y T D. Teşekkür ederim Kerem bin bir P Yum. Bu, bu kesin bir anlamı vardı, anlayamadım. Please gem demiş, teşekkür ederim. Abi yeni pet gelmiş, adı bilmem ne cat. Aynen öyle kankam. Dün huge'ünü çıkarttık. Sand Castle Cat'ten bahsediyorsan abi lütfen huge verir misin? Hiç olmadı demiş kankam benim. Herkes huge verecek olursam batarım. Bu güzel hediyeleriniz için teşekkür ederim. Şimdi Trading Palace'a gidiyoruz. Bakalım ne kadar para kasacağız. Çok ama çok merak ediyorum. Yani iyi topladık ya. yedi tane secret pet çıkmış.
Çok fazla.
Yani bayağı parayı kırdık gibi geliyor bana. Hemen Trading Plaza'ya uçuyorum. Pro'ya mı gidelim, normale mi? Pro'ya gidelim mi ya? Normale gidelim.
Normale Pro mu? Pro tamam.
Hangisini de satabiliriz?
Ya normalde belki alacak olan ama buraya gidemeyenler vardır ya, ondan öyle dedim.
Ya aynen. Normale uçtum o zaman. Normalde görüştük. Evet arkadaşlar, yani düşündüğümüz kadar pahalı değilmiş. yüz doksan B'ye satılıyor Golden'ı. Şurada elli B'ye satılıyor. Fireball'lar üç B'ye satılıyor. Yani ucuz abi. Çok ucuz ya. kırk beşten koyalım bakalım bir tane. Şöyle bir tane kırk beşten koyalım. Nasıl bir tepki alacağız merak ettim. Şunları da ee, hadi bir tane, hadi iki tane daha koyalım. kırk beşten kırk beş B. Bayağı düşürdük fiyatı. Buradan Fireball'dan da üç, yedi, Kaç oldu burası? sekiz oldu. üç, sekiz, on, on iki tane. Bunları da üçer B'den koyayım.
üçten satılıyor.
üçer B'den koyayım mı?
Evet, üç B'ye satıyor adam şu an.
O zaman iki nokta dokuz B'den koyalım. Tak. Koydum. iki nokta dokuz B'den de koyduk. Bakalım satabileceğiz mi, çok merak ediyorum. Ya kırk beş B bile iyi aslında ya. Bilmiyorum. Bilemedim.
Abi tuvaletler üç yüz on beş B şu an eğer hepsi satılırsa.
Yani bana... Vay abi vay. Yine yine çok yine çok güzel kasmış oluyoruz ama
Yine fazla da. Evet. Hiç beklediğim gibi değil ya.
bu adamdan bir şeyler alınıyor.
Orada gördüğüm gibi olmadı.
Fireball'lar alındı.
Heh, üç B'ye alıyorlar işte.
üç B'ye alınıyor. Ya ben daha fazla mitik çıkartırız diye düşündüm ama mitikler demek ki düşündüğümüzden çok çok daha ee, zor çıkıyor.
Burada zor çıkıyor.
Evet. Yalnız bu fireball'ları sanki normal serverda çok çok daha kolay satarmışız gibi geldi bana ya.
Bence de ya. Pro server'da biraz elmas değerleri şey a- bir aldı herhalde.
Evet. Evet, ben buradan çıktım abi. Çıktım. Bunları normal serverda satalım. Ee, pahalılarını, şeyleri, secret petleri burada satarız. Aynen. Buradan bir normal server'a bir uçalım.
Aynen.
Orada güzel fiyatları satarız diye tahmin ediyorum ama orada secret satamayız. Secret biraz e, pahalı. Evet arkadaşlar, normal server'a gelmiş bulunmaktayız. Şimdi şu secret petleri şuradan bir üç e, tanesini elli B'ye bir koyalım. Bakalım nasıl bir reaksiyon görecek. Hatta iki tanesini koyalım ki şu fireball'larımız net bir şekilde gözüksün. Ben şuraya fireball yazalım. Fireball'ları burada kaça koyalım ya?
Bakayım etrafa. Satan yoksa yüksek fiyata koyalım.
Satan yoksa on B'den koyalım ya da dokuz B'den koyalım.
on B. dokuz. dokuz B olur ki satan yok.
Tamam. dokuz B'ye koyduk bakalım. Bir şeyler satabileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Let's go. Evet arkadaşlar, şu an dokuz B'ye ilk fireball'umuzu, ket, ketimizi satmış bulunmaktayız. dokuz B'de gitti abi. dokuz B'de gitti. Yani şu an Pro Trading Plaza'da yani beş üç B'den daha fazlasını hayatta satamazsınız ama ya işte bunlar taktik kankalarım. Sizlere öğretiyorum. Yani bazı şeyler normal serverda daha pahalıya satılabiliyor. Çok pahalılarını tabii ki de satamazsınız. Mesela secret petleri burada satamayabiliriz ama fireball'ları, cat'leri bir tık daha satabiliriz gibi geliyor. Fiyatları bir tık daha düşebilirim. Bakalım neler olacak. Evet, bir tanesini daha satmış bulunmaktayız dokuz B'ye. dokuz B'ye yani yavaş da olsa gidiyor derken bir arkadaşımız, Bonbon diye bir arkadaşımız iki tane aldı. Daha devamını alacakmış gibi gözüküyor. dokuz B'ye hoşuna gitti arkadaşımızın. Bizim de hoşumuza gidiyor abi. Yani bir Mythical'ın ben yani yedi yüz elli milyondan daha fazla satıldığını ben hiç görmemiştim abi. Bak yedi yüz elli milyondan bahsediyorum. Şu an biz bunu bir milyara değil dokuz milyara satıyoruz abi. Şu an toplamda üç tane satmış bulunmaktayız. Güzel abi. Güzel kar. Vallahi iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Guju'dan Titanic geliyor abi. Titanic Neon Agony'den geliyor. Abi let's go.
Let's go. Bir gün boyunca bunu kullanacağız bakalım. O yarışta neler yapacağız? O atmada, yetileri atmada. Yani güzel vereceğini düşünüyorum. Yani katlar gibi geliyor. Bir tane de şey almayı planlıyorum. Biraz parayı fazla harcayacağız. Şu Fireball Cat'in Dark Matter'ını istiyorum. Yani Secret Pet'in Dark Matter'ın, yani bilmiyorum, çok pahalı olur o ya. Onu alırsak bu, bu şey veriyor değil mi? Orada şey veriyor. Güç veriyor bize. Secret Pet.
Güç veriyor.
Verir abi bence de.
Aynen. O zaman biz bunları burada rahat bir şekilde beş B'ye satarız.
Veriyor abi, evet bayağı veriyor.
Bu elli B'ye şeyde gider gibi geliyor bana. Pro Trading Plaza'da. Biz bunları satmaya çalışalım ama onun öncesinde bir ilk baş şu Fireball'un ya da Secret Pet'in bir, bir dakika. Şu Secret Pet'in bir Dark Matter'ına bakalım, dur.
Fireball'un Dark Matter yok abi.
Aynen, ben ışınlanıyorum abi. Toilet Cat'in Dark Matter'ını bulmaya. Evet arkadaşlar, abi bu ne ya? Toilet Cat'in Dark Matter'ı iki nokta beş B'ye satılıyor. iki nokta beş B kanka. Ö, ö, ö. Çok pahalı. Çok pahalı, biz Fireball'a bakalım abi. Hatta bir tane daha baksak yine aynı yere atar mı bizi? Bir daha aratıyorum, var mı? Bakalım, inşallah aynı yere atmaz bizi. Bir daha ışın... Abi yok, full diyor. Server full dedi, bir daha bakıyorum. Haydi oğlum, at bizi oraya. Let's go. Normal Trading Plaza'da bulmuştuk. Bakalım şimdi Pro Trading Plaza'ya atıyor bizi. Pro Trading Plaza'da fiyatın bir tık daha uygun olacağını düşünüyorum ama yani çok pahalı be. Çok pahalı ya. iki nokta sekiz T mi? Abi şaka mı? Oha, çok pahalı. Çok pahalı. Tamam, biz <laughs> abi Secret Pet'ten vazgeçiyoruz abi. Yok, bu iş böyle olmayacak. O zaman biz Fireball'umuza bakalım. Fireball'un Dark Matter'ına bir ışınlanalım bir. Onu bulabileceğiz mi güzel fiyata? Yani iki yüz B'ye kadar veririm. Daha fazla vermem. Bir. Evet arkadaşlar, hem de royalty'li yüz seksen beşe buldum. Hemen almam lazım, aldım. Fireball. Hem de royalty'li aldım abi. yüz seksen beş B. Yani yorumlara lütfen yazın. Tabi bu birkaç gün sonra bunların fiyatları olabildiğince düşecek. Şu anki günle kıyaslamanız gerekiyor. Çünkü değişiyor bayağı. Bence güzel aldık. Hem de royalty'li aldık. Bir hemen bunu denemek istiyorum. Hem e, Titanic'imizle hem de bakalım ne kadar verecek. Şuradan Equip Best yapalım. Equip Best, evet, şeyde yapmamız gerekiyor. Hemen buradan çıkalım. O yani yüz seksen beş B verdik ama onu, onu çok rahat bir şekilde kasarız diye düşünüyorum. Bir gün boyunca A F K bir şekilde bırakacağım. Bakalım ne kadar kasacağız. İlk baş bir bakalım ne kadar gücü varmış. Abi gerçekten de bu fiyatlar inanılmaz fiyatlar yani. Ben çok şaşırıyorum. Yet'e gidelim. Yet World'e. Geldik abi. Şimdi şuradan Equip Best yapalım. yedi yüz M veriyor.
Titanic'imize bakalım. Lütfen bir, bir B'den aşağı olmasın. beş yüz doksan beş. Ee, ne farkı, ne anlamı kaldı bu Titanic'in şimdi? Benim huge'lerim dört yüz doksan milyon. Titanic beş yüz doksan beş milyon. Hiçbir anlam ifade etmiyor abi. yedi yüz milyon. Yani dört yüz elli milyondan yedi yüz milyon. Bakalım kaç tur atabileceğiz. Normalde otuz sekiz otuz dokuz turun tam yani ucunda atıyorduk. Bakalım kaç tur atacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kırk tur attık. Yani onu almamız N T mi oldu bilmiyorum. Şey anlamında N T olmuş olabilir. Yani bir nokta bir B veriyordu. Şu an bir nokta altı B verdi. Yani yarı kat. Yani yüzde elli, yüzde kırk beş daha fazla, daha kolay kasılabileceğiz bunun sayesinde. Bakalım kasmaya çalışacağız ve burada güzel güzel yumurtalar açacağız. Bakalım ben bir sonraki videoya inanılmaz bir şekilde hazırlanacağım arkadaşlar. Güzel petler, şeyler çıkartmaya, secret petleri çıkartmaya çalışacağım. Ama secret petleri daha öncesinde satmak istiyorum. Çünkü gittikçe değerleri düşeceğini düşünüyorum. Kesinlikle düşecek zaten. Onun için o değerler düşmeden önce bir an önce satmamız lazım. Umarım videoyu beğenmişsindir kankam benim. Bu videoluk bu kadarlık olsun. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Çok güzel şeyler yapacağız. Umarım videomu beğenmişsindir. Beğendiysen like atmayı, abone olmayı unutma. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Sharrdy. Bye bye.